Çekmemizde mahsur yok değil mi?
Yok canım, estağfurullah ya.
Muhabbetin çok güzel ya.
Dedim bu neyin nesi? Çocuklar önüme düştü. Hemen ona bir sahaya çekti. Ne oldu?
Adana'yı burada duracağım. Sen ondan sonra uğraşırım.
Size yemek ekmek mi? Sen bu meşhursun dedi. Biz tarih şimdi Samsun'un yanındaki şeydi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Dedim ben güle güle ama kapıyı saati şeye göre kapıya mapıya vurma kapıyı. Şimdi video video çektin. <laughs> Ama aklın yerinde değil senin ya. <laughs> Yaş itibariyle biliyor musun? <laughs> Maşallah çocuklar çivi gibi görüyor. Sen ne zaman geldin yavrum?
Beş gün oldu.
Şaka makka ediyor ama bunlar işin gücün matıra.
Osman sana gelsene, ne yapacağım ben söylesene ya.
İyi de ben, beni gırgır alıyorlar ama olsun ben.
Amca yok gırgıra vallahi gır kapatabilirim yani istiyorsan.
Değil mi? Estağfurullah, şaka ya, şaka ya.
Gırgırından değil amca yani. İyi bir insan olduğun için bu anı güzelleştirmek istiyorum.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Muhabbetin de güzel yani ondan.
Ya daha da dur bakalım benim, daha dur bismillahirrahmanirrahim.
Ama sonra bizden de telif hakkı isteme videolarımı <laughs> yaydınız diye.
Geçenlerde senin gibi Ordu kanalı geldi Samsun'un yana. Dedim Samsun'a dedim dursun. Sen şöyle ben senden gencim. Ben yaşlıyım ama senden gencim. Senin tipin dedim ihtiyar tipi gösteriyor. <laughs> Dedi ki dayı ben seni tanıyayım dedi. Topta sakalı var. Niye nereden tanıyayım dedim. Seni dedi araba pazarında ben meşhur eden benim dedi. <laughs> Bunun yakasından. Dedim ki seni muhakemeye veririm. <laughs> Seni dedim. Nasıl oldu biliyor musun? Kıpkırmızı oldu. Niye dayı ben bir şey kazanmadım ki dedim. Ben de ya ne bileyim senin dedim kazanmadığını bileyim ben. Ben dedim sen de Kanal D'ye vermişsin. Ha burada şunu çıkarttım. Şu dedim ben, benim çelik çocuğun yanında rezil ettin lan karının birini buraya bırakmışsın, birini buraya bırakmışsın. Ben iki tane karıyı başarabilir miyim lan? altmış yaşında adamım dedim. Dedi dayı onu ben yapmadım. Ben dedi öyle yanlışlık yapmadım. Ay delikanlının demesi gibi. Bu ne dedi? Kelleden yukarıya bak, aşağıya bakmışlar dedi. Kelle benim kellem. Beyaz gömlek giydirmişler.
Ee, papyon takmışlar, yanında da iki tane manita geliyor abi.
Kravat takmışlar. <laughs> Aa burada.
E, Oscar Oscar aldın.
Oscar da ödül alıyor.
Akşamına bunu yengeye gösterdim ben. Karıyı üçte döktüm.
<laughs>
Allah. Ne diyorsun? Aa burada dedim. Sen bulabilirsin bul, aa burada bir yerde. <laughs> Dedi ki sen delirdin sen ben. Bir de dedi sen şimdi bu yaştan sonra ana bu yaştan sonra lazım karı. Ben geçtiğimde döner kes karı. <laughs> Sağ oğullarım geliyor. Hoş geldin. Buldun mu? Ben bunu ben zaten buldum da siz görün. Oğullarım görmesin, ağızları dört tane oluyor.
İsteyen ya.
Oscar da ödül alıyor gel.
Oscar.
<laughs>
Kelleden aşağıyı da düzeltmişler de.
He lan. Kravat kravat takmışlar bana.
O o o.
bin dokuz yüz altmış üç altmış sekiz yılında şurada şeyde okuyordum ya, şu güzelliğe var ya. İki tane karının yanında. Üç oldu oğlum ben. Şimdi bir şey yaptırırsan dörtleyeceğim. Bismillah.
Gidelim mi? Bitti.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artis mi? Artis mi? Artis mi? Ne artisti? Ne artisti? Ne artisti? Artis mi? Ne artisti? Artist ne arar la bazarda? Artist ne arar la bazarda? Artist ne arar la bazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Artist olarak bize gelmez o işler. Ha, artış mı diyorsunuz? Artış arabalarda yok. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gelen soğuğu yiyen akşamına geçip gidiyen eve. Sebebi Doğu Karadeniz'de fındık olmadı olmaz. Bunun sebebi bu. Belirli, belirli, belirli bir iş. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de teşekkür